Anadolu coğrafyası yeryüzü şekilleri itibarıyla şelale ve çağlayanların oluşumu açısından önemli bir potansiyele sahiptir. Doğaya zarar verilmeden estetik ve rekreaktif amaçlarla kullanımı doğa turizmi açısından önem arz etmektedir. Nebiler Aşıklar Şelalesi ve çevresinin doğal ortam özellikleri jeolojik ve morfolojik güzellikler barındırıyor. Nebiler Şelalesi'nin turizm potansiyeli, tarım dışında bölgeye katma değer sağlaması bakımından önemli doğal oluşumdur. Yemyeşil bir doğa, yaşlı çınar ağaçları, irili ufaklı mağaralar, küçük şelaleler, keyifli yürüyüş yolları, etkileyici manzara ve düdeni ile Aşıklar Şelalesi, doğayla buluşmak için uygun altyapıya sahip. Şelaleden yükselen su sesinin duyulduğu, yemyeşil çınar ağaçlarının manzarası yoga ve meditasyon için çok uygundur. Nebiler Şelalesi İzmir ili Dikili ilçesi sınırlarında Nebiler Köyü kuzeybatısında yer alır. Şelaleyi oluşturan Nebiler suyu Müselim Deresi eğim kırığında kısmen suları dağılsa da ana kütle dar bir oluktan aşağıya doğru düşmekte ve giderek genişleyerek yelpaze görünümünü almaktadır. Fan şelale tipiyle uyumlu yapıda gelişmiştir. Jeomorfolojik ve hidrolojik koşulların birlikte oluşturduğu Aşıklar Şelalesi sahanın dikkat çekici destansı güzellikteki doğal peyzajıdır. Estetik özellikleri ile doğa severleri her zaman cezbeder konumdadır. Şelale sahasında ve yakın çevresinde farklılaşan bitki örtüsü ve yer şekilleri doğal özellikler bakımından bulunduğu bölgenin önemli kaynak değeridir. Saha akarsu yatağının taban seviyesindeki değişimler, akarsu yatağının farklı dirençteki kayalardan oluşmasına ve faylanma nedeniyle yatak eğimindeki kırılma sonucu, akarsu yüksekten düşerek Aşıklar Şelalesi'ni yaratmıştır.
Şelale havzasında kurakçıl Akdeniz bitki örtüsü hakimdir. Yerleşmelere yakınlığı aşırı insan baskısını oluşturması sonucu doğal bitki örtüsü üzerindeki antropojenik etkileri fazladır. Hakim türler arasında kızılçam ve fıstık çamları bolca görülür. Meşe türleri içerisinde özellikle palamut meşesi şelaleye giden yol boyunca tahrip görmüş ve tarıma açılmış bölgelerde görülmektedir. Vadi tabanı suyun varlığına bağlı olarak zengin bitki örtüsüne sahiptir. Bunlar arasında yaygın biçimde çınar ağaçları görülmektedir. Çınarlara yamaçlara doğru kızılçam ve fıstık çamları eşlik eder. Vadi içi havza sahasında makinin farklı türde zakkum, akçakesme, kermez meşesi, katır tırnağı, menengiç, hayıt, böğürtlen gibi elemanları geniş yayılma olanağı bulmuştur. Vadi tabanında çeşitli sarmaşık türleri ve at kuyrukları mevsimsel boy gösterir. Dikili ilçesi Nebiler Köyü, mahallesi sınırları içerisinde yer alan Nebiler Şelalesi Müsellim Dere'nin oluşturduğu şelaleler grubunun en aşağıda olanı olup deniz seviyesinden yüksekliği 265 metredir. Şelalenin oluşumunda faylanma ve farklı direnç sahip kayaçlar birlikte etkili olmuştur. Havzada geçen birbirine paralel fay 2 fay hattı bulunuyor. Üst sedimanter istiflerin Müsellim Dere vasıtasıyla aşınması ile ortaya çıkan eğim kırığında Aşıklar Şelalesi oluşmuştur. Nebiler Şelalesi İzmir ve çevresi birbirinden güzel keşif rotaları kapsamındadır. Henüz yeteri kadar tanınmayan Nebiler Şelalesi de saklı doğa güzellikleri sahasıdır. Aşıklar Şelalesi olarak da bilinen Nebiler Şelalesi, İzmir'in Dikili ilçesi Nebiler Köyü sınırlarında bulunuyor. Şelale suyunun döküldüğü noktadaki oluşan doğal kazan küçük bir gölet oluşturmuş. Göletin çevresi su kaplumbağaları ve tatlı su balıklarının yaşam alanıdır.
Yaz aylarında derinliği 1 metreyi aşmayan bu gölette serinlemek mümkün. Ancak çevrenin kaygan olması nedeniyle dikkatli olmakta yarar var. Şelale havzası aynı zamanda şehirlerde artan nüfus, betonlaşma, gürültü, trafik yoğunluğu gibi stres kaynaklarının çoğalması, buralarda yaşayan insanların doğal ortam arayışlarına doğal dengenin korunması gözetilerek çözüm olabilir. Havza doğal ortamı sulak, ormanlık ve dağlık alanları insanların doğayla bütünleşmesinde çok önemli yer tutar. Şelale doğal ekosistemi muhteşem güzellikte ambiyans yaratmış, havzasındaki su ortamları içinde insanı rahatlatıp dinlendiren doğal sesler ve ekosistem peyzajları yorgun insan bedenine bütüncül bir meditasyon terapisi etkisi yapan önemli doğal yaşam mekanları içerisindedir. Yoğun bir tempo içinde çalışan insanlar buldukları ilk fırsatta doğayla baş başa kalabilmek için öncelikle yakın çevrede kırsal mekan arayışı içerisine girer. Daha geniş zaman dilimlerinde de uzak alanlara gitme planları yapar. Bu belgesel filmimiz doğal mekan arayışlarına iyi bir rehber niteliğindedir. Kış yağışları ile beslenen Nebiler Şelalesi ve çekimlerini gelecek zamanlarda yapacağımız Ece Şelalesi'ni oluşturan Müsellim Dere kış mevsiminde en yüksek debiye ulaşır. Kurak geçen yaz ayları sıcaklığında en yüksek olduğu dönemdir. Bu dönemde şelaleyi besleyen sular iyice azalır. Ayrıca dereyi besleyen kaynaklardan ve dereden borularla su çekimi de şelalenin sularının azalmasında bir etkendir. Kaynağını Kemente Yaylası Pınarları ile Kocatepe eteklerinden alan Müsellim Dere 720 metre rakımlı Kocatepe'nin kuzeybatı, 600 metre rakımlı İdris Dağı ve 570 metre rakımlı Acartepe güney kesiminin sularını toplar. Yağışlı dönemlerde çeşitli yan kollarla da beslenen Müsellim Dere Sümeyra Şelalesi, Ece Şelalesi ve Nebiler Şelalelerini oluşturarak yoluna devam eder, Üç Çınarlar mevkiinde denize dökülür. Şelale havzası çok iyi turizm potansiyeli sunuyor. Turizmde çekicilik sunan havza mutlak korunmalıdır. Burası iç ve dış turistlerin alana yönelik ziyaret etme isteğini doyuran çok fazla çekicilikleri sunan ve turizmin yer seçiminde rol oynayan özel coğrafi kaynaktır. Şelale havzası doğal kaynaklara dayalı turizm çekicilikleri, yeryüzü şekilleri, iklim, doğal manzara ve bitki örtüsü yönünden zengin çeşitlilik sunar. Havza, hidrojeomorfolojik bir oluşum olarak doğa turizmi açısından önemli bir kaynak değerdir. Aşıklar ve Ece Şelaleleri turizm potansiyeli yüksek yerler konumundadır.
Havza ekosistem varlığına erişim hayli sıkıntılıdır. Aşıklar Şelalesi'ni görmek için buradaki işletmenin içinden geçilerek şelaleye inilmektedir. Tesis içerisinde bulunan vaziyet planında yer alan unsurların arazide yönlendirici tabelalarla gösterilmesi sınırlı kalmaktadır. İki şelale arasındaki vadi içi patika yol yer yer ağaç dallarından doğal korkuluklarla belirlenmiş, yer yerde kırmızı boya ile taşların üzerine yön okları konmuş olsa da çoğu yerde işaretlerin olmayışı veya suyun şiddetli olduğu zamanlarda patika yolu bozmuş olması nedeniyle ziyaretçiler farklı yollar izleyebilir ve kaybolabilir. Patikanın yağışlı dönemlerden sonra gözden geçirilmesi ve yönlendirici tabelalarda mesafenin de belirtilmesi, ayrıca güzergahın Sümeyra Şelalesi'ni de kapsayacak şekilde genişletilmesi çok önemlidir. Elverişli iklim koşullarından dolayı yılın bütün aylarında ziyaret edilebilecek olan Havza Şelaleleri ve çevresi her mevsim ayrı güzelliği ile bölgede yaz sezonu ile sınırlı kalan turizm faaliyetlerinin çeşitlenmesine olanak tanıyacak. Vadi havzasında zengin bitki örtüsü ve farklı kayaç çeşitliliği bir arada bulunuyor, bu özellikleri ile bir eğitim parkuru olarak kullanıma uygundur. Yöre efsaneleri turizmde bölge tanıtımında yani destinasyon pazarlamasında etkili olabilecek unsurlar arasındadır. Yöredeki doğal unsurlar, yörede anlatılan efsanelerle ilişkilendirilerek yeniden adlandırılması bölgenin turistik potansiyelini arttırabilecek, örneğin Nebiler Şelalesi, Aşıklar Şelalesi, Yerköprü Ağlayan Mağara, Ece Şelalesi, Kraliçenin Banyosu güzel adlandırmalardır. Aşıklar Şelalesi girişinde kahvaltı ve yemek servisi veren bir işletme bulunmaktadır. İşletmenin her mevsimde açık olması gelen ziyaretçilerin ihtiyaçlarını karşılamaları bakımından önemlidir. Yaz mevsiminde ziyaretçi sayısının fazla olduğu zamanlarda yetersiz kalabilmektedir.